Nasıl geçti akşam? Özlemiş misiniz bebeğinizi?
Abla.
Ne oldu?
Bak biz Mehdi ile ne yaşarsak yaşayalım onun üstünde hiçbir etkim yok. Artık sorup durma sen de. Tamam Mehdi benim nikahlı kocam. Ama o benimle sadece cezaevinde kızını rahat görebilmek için evlendi, anlıyor musun? Ben onun için sadece Müjgan'ın annesiyim.
Benal, adam daha dün çıktı hapisten. Yani biraz zaman ver, bir sabret. Bu kadar zaman beklemedin mi sen bu adamı? Ne güzel işte kocanla aynı çatının altındasın nihayet. Biraz anlayış göster ya. Biraz sabır göster. Nasıl olacak bu iş?
Abla, Mehdi hala Zeynep'i bekliyor. Emin ol ilk fırsatta da koşa koşa onun peşine düşecek.
Benal, bak aşağıdaki adamlara büyüttürüp çerçevelettirdim. Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş.
Çerçeveyi falan da güzel seçmişler Allah'tan. Ver ben koyarım. Benal, ben diyorum ki bu akşam Mehdi'ye böyle eski günlerdeki gibi bir akşam hazırlayalım. Ne dersin?
Eski günler.
Ha?
Ben bilmiyorum ki eski günler nasıldı.
İşte aileydik Benal. Mutluyduk. Benal, bu evde herkes bir süreçten geçiyor. Senle Mehdi. Ablamdan sonra ben. Zaman lazım bize. Biraz zaman lazım, öyle düşün. Bak kendi evindesin. Kocanla, kendi odanda. Yani nikah fotoğrafınızı koydum şuraya. Bir hafta önce bütün bunları hayal edebilir miydin sen? Bak neler oluyor.
Tamam abla, haklısın. Çabalayacağım. Şu aile yemeği işi iyi olacak diyorsan da yapalım.
Yapalım. Başımıza bin tane şey geldi Benal. Türlü türlü bela oldu yani. Sen şahitsin. Diyorum ki öyle bir akşam olsun ki sanki bütün bunlar yaşanmamış gibi. Bu kadar acıyı çekmemişiz gibi. Öyle bir akşam. Ha?
Peki. Yeni hayatımızın ilk günü gibi. Peki. Yapalım o zaman. Ne yapalım?
Yapalım. Zor olduğunu biliyorum. Ama Mehdi'ye destek olmamız lazım. Yani benim de ablamın yasını içime gömmem lazım. Yoksa kardeşimi kaybedeceğim. Mehdi'nin desteğe ihtiyacı var. Ben biliyorum hayatında en çok sevilmeyi istedi o. Her şeyden çok. Bu ailenin ona ne kadar huzur verebileceğini, ne kadar mutluluk verebileceğini gösterelim ona. Artık Müjgan bebek var. Bir bebek her şeyi değiştirir Benal. Sen de geçmişin yükünü at üstünden. Ne olur sen de yeniden başla. Bu kadar çok yükle çünkü evlilik yürümüyor. Senin şefkatin, senin ilgin Mehdi'yi sana yakınlaştıracaktır ben eminim. Bu akşam hiçbir şey olmamış gibi, sanki ilk defa gibi karşıla onu.
Peki.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi güzelim.